Herkese selam. 29 Mart aktüel ürünler kataloğu yayınlandı. Şimdi ürünleri beraber inceleyelim. Dijitsu 65 inç UHD Google TV 15.999 TL. TLC 43 inç Smart Google TV 8.999 TL. Dijitsu tezgah altı buzdolabı 4199 TL. Luxell Fast Fryer 2499 TL. Polo Smart kablosuz klavye ve mouse seti 399 TL. Yine Polo Smart markasına ait akıllı priz 229 TL. Denny 8 bölmeli çok amaçlı dolap 1399 TL. Casper Via X30 128 GB cep telefonu 7499 TL. Yine Casper markasına ait Via M30 Plus 128 GB cep telefonu 4299 TL. Alfa Romeo katlanabilir elektrikli bisiklet 17.999 TL. Çift kişilik sıvı geçirmez lastikli ales 229 TL. Tek kişilik sıvı geçirmez lastikli ales 169 TL. Sıvı geçirmez yastık alezi 49,50. Velsoft TV battaniyesi 149 TL. Fitilli takım 169 TL. Seyahat çantası 159 TL. Bay Bayan terlik 49,50. Bay Bayan tişört 99 TL. Tek kadın alt 79,50. Tek erkek alt 79,50. Peşkir kurulama bezi üçlü 29,50. Fırın eldiveni astarlı ve kapitoneli 32,50. Naturalove bambu mıknatıslı peynir ikram tabağı 179 TL. Yine Naturalove markasına ait bambu mutfak gereçleri 5 parça 99 TL. Yine Naturalove markasına ait porselen tereyağlık 175 TL. Bambu standlı porselen tuzluk ve peçetelik 189 TL. Bambu sunum ürünleri 75 TL. Glass in Love ürünlerini inceliyoruz. Cam peçetelik 42,50. Cam ayaklı kase altılı 129 TL. Cam kahve fincanı takımı altılı 169 TL. Renkli şekerlik 75 TL. Evet, Rakle markasının ürünlerini inceliyoruz. Ayaklı meşrubat bardağı ikili 109 TL. Ayaklı kahve yanı bardağı ikili 109 TL. Mottolu cam kupa 32,50. Benante markasına ait bal kabağı şekilli kavanoz 149 TL. Keramika markasına ait dekorlu çay fincan seti altılı 229 TL. Fonksiyonel salata seti 5 parça 129 TL. Altıgen rende 89 TL. Bonere markasına ait emaye desenli saklama kabı üçlü 299 TL. Yine Bonere markasına ait alüminyum döküm sahan 24 santim 229 TL. Alüminyum döküm sahan 18 santim 185 TL. Chef's Pro markasına ait paslanmaz çelik ürünleri 229 TL. Paşabahçe kare borcam 149 TL. Paşabahçe dantel çay seti 149 TL. Paşabahçe kavanoz ikili 89 TL, Lav kapaklı saklama kabı 25 TL, Lav Sude üçlü su bardağı 49,50, Lav kapaklı sürahi 89 TL, metal ayaklı katlanabilir masa 699 TL, örgü tabure 89 TL, solar aydınlatma sistemi 899 TL, solar led saplama 59 TL, solar ledli renkli saplama 59 TL, sensörlü aydınlatma 199 TL, Ata kedi kum mama matı 139 TL, Ata kedi radyatör yatağı 249 TL, Petfan kedi kumu pudralı 10 litre 135 TL, kedi tırmalama direği 50 santim 139 TL, Whiskas etli kedi maması 85 gram 16,50, Yükselen Zeka cırt cırtlı etkinlik kitabı 199 TL, Go Kitty söktak dinozorlar farklı çeşitlerde 45 TL, Go Kitty oyuncak iş araçları farklı çeşitlerde 34,50, oyuncak mutfak seti farklı renklerde 99 TL, uçar oyuncak oyuncak yol seti 30 parça 175 TL, Defne bebek 60 santim 299 TL, Hot Wheels canavar kamyonlar farklı çeşitlerde 175 TL, eğlenceli bardaklar oyunu 115 TL, uçar oyuncak oyuncak şato 35 parça 229 TL, Molmo kafesli dinozor çekici farklı renklerde 149 TL, İş Bankası yayınları hikaye kitapları 22,50, Artcraft kinetik kum çeşitleri 39,50, Fisher Price harika kanatlar lisanslı sihirli boyama kitabı 59 TL, Parıltı meslekleri tanıyalım şekilli kitaplar 17,50, çerçeve harita puzzle 39,50, oyuncak yemek setleri 49,50, Renkler Okulu boyama ve aktivite kitapları 17,50, Karanlıkta parlayan yıldız ve gezegenler 89 TL.